Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz termostat arızaları ve termostat arıza belirtileri ile alakalı olacak. Aracın soğutma sisteminde, yani motor soğutma sisteminde önemli bir parça olan termostatlarda bazı arızalar, bazı arıza belirtileri sizi belli durumlarda sıkıntıya sokabilir. Özellikle mevsim geçişlerinde, yaza girişlerde ve kışa girişlerde bu termostat arızaları sıklıkla e, sorulan sorular arasında yer almaktadır. Şimdi e, termostat araçlarda radyatör ve motor bloğu arasında yer almakta arkadaşlar. Bakın şurası e, radyatör, burası motor bloğu, arasında da termostat. Termostatın yeri radyatör üst hortumunu, yani şu hortumu takip ettiğinizde karşınıza çıkan parçadır. Şu parçayı termostat denir arkadaşlar. E, bu motor e, soğutma suyunun motor içindeki sirkülasyonunu sağlar ve kontrol eder. Çalışma prensibi termostat içinde yer alan civanın e, hareketine göre yapılmaktadır. Yani çalışma prensibi içindeki civa ile alakalıdır arkadaşlar. Şimdi termostat arızaları arasında üç farklı şey görülür. Bir tanesi e, termostatın açık kalması, bir tanesi termostatın kapalı kalması, bir de diğeri de termostat su kaçakları olarak görülmektedir. Bu üç arıza termostat arızası olarak görülür. Şimdi bu parçada oluşan bazı arızalar e, direkt olarak sorunlara yol açar ve sizi yolda bırakır, e, sıkıntıya düşersiniz. Bazıları aracınızın e, nasıl diyeyim size sürüş e, keyfini bozar. Yani farklı arıza tipleri görülür. Şimdi ilk olarak radyo, e, termostat su kaçaklarından bahsedeyim size. Şimdi termostatta su kaçakları görülebilir. Motor su kaçaklarının birçoğu genelde termostat ve termostat bağlantı noktalarından kaynaklanır. Mesela şu radyatör üst hortumun bağlandığı yer, bu kelepçelerden su kaçakları olabilir. E, termostatın motor bloğuna birleştiği noktada çürümelerden veya zamanla oluşan deformasyondan dolayı su kaçakları olabilir. Bu tarz durumlar yaşanıyorsa, e, termostata bağlantı noktasında su kaçakları varsa bu hortumun bağlantı yerleri ve bu kelepçe kontrol edilmeli. Eğer ki motor bloğu ile termostat arasındaki bağlantı yerinden su kaçakları oluyorsa termostatın değişmesi ya da temizlenmesi gerekmektedir. Bu termostattan oluşan su kaçakları ile alakalı durum. Şimdi bir diğer husus var, termostatın açık kalması. Şimdi termostatın açık kalması demek motor bloğuna devamlı olarak su girişi olması demektir arkadaşlar. Şimdi bu termostat açık kalırsa nasıl arıza belirtileri, ne gibi arızalar olur onu anlatmaya çalışayım sizlere. E, motorun sü- sürekli soğuk kalması aracın çalışmasını etkileyecek. Bu da performansın düşmesine sebebiyet verecektir.
E, araçlarda araç soğukken çalıştığında yakıt sarfiyatı olması gerekenden daha fazla olur. Termostat açık kaldığında motor olması gereken ideal sıcaklığa ulaşmayacağı için devamlı olması gerekenden daha soğuk kalacak. Bu sebeple motor soğuk olduğu için yakıt da daha enjektörler ve enjeksiyon sistemi daha çok yakıt püskürteceği için aracınızın yakıtında ciddi anlamda bir e, artış olacaktır. Onun dışında en büyük kış, bu özellikle kışın görülen arıza belirtileri, aracınızın kaloriferi yaz kış fark etmez. Hadi yazın açmadığınızı varsayıyorum. Kışın aracınızın kaloriferi ısıtmayacaktır arkadaşlar. Ya ılık üfleyecektir ya soğuk üfleyecektir. Bu termostatın açık kalmasının ee, en büyük arıza belirtileri arasında yer almaktadır. Motor e, yani kalorifer devamlı sıcak değil soğuk üfleyecektir ya da ılık üfleyecektir. Onun dışında araçta sıcak motora devamlı soğuk su girişi olacağından aracınızın üst kapağının ve motor bloğunun çatlamasına sebebiyet verebilir bu durum. Şimdi şu gördüğünüz motor çalışırken belli bir sıcaklığa ulaşır ama buradan termostattan devamlı ona soğuk su girişi olur. Bu da aracınızın motor contasının ve üst kapağının daha çabuk deforme olmasına sebebiyet verir. Yani anlayacağınız termostatın açık kalması hem sürüş konforunu etkilemekte, hani e, kaloriferin düzgün çalışmamasından dolayı hem yakıtı arttırmakta hem de motorun içindeki parçalara zarar verdiği için kısa vadede olmasa da uzun vadede size ciddi anlamda zararlar sunmaktadır. Peki bir diğer husus termostatın kapalı kalması. Aslında termostatın kapalı kalmasıyla alakalı şöyle bir sorun olur. Termostat kapalı kalırsa araç belli bir süre gittikten sonra gitmeyecek hale gelir. Neden? E, termostatın kapalı kalması demek motor bloğuna su gitmemesi demektir. Motor bloğuna su gitmemesi demek aracın hararet yapması demektir. Aracın hararet yaptığını zaten fark ettiğinizde e, durursanız ve buna müdahale ederseniz e, çok fazla bir sıkıntıya düşmeden olayı çözersiniz. Ama aracınızdaki hararetin olduğunu fark etmez. Siz bu hararetle aracı kullanmaya devam ederseniz aracınızın ilk önce contası sonra e, diğer parçaları zarar görecektir. Bu sebeple termostatın kapalı kalması aracının gitmemesine sebebiyet verir. E, şimdi gelelim bir diğer hususa. Şimdi aracınızın termostatı açık kalırsa herhangi bir tamirciye gidip bunu yaptırabilirsiniz. Hani size bu zamanı tanır. Ama aracınızın termostatı kapalı kalırsa buna e, bu şekilde gidemeyeceğiniz için aracınızı bir çekici yardımıyla ya da aracınızı çekerek bir servise götürüp bunu değiştirmeniz gerekmektedir. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki tanıdığınız bir servis varsa aracın termostatının açık e, kapalı kaldığını anlatabilirseniz arkadaşa bir e, anahtar takımı alıp gelip aracınızın yanında da bu parçayı değiştirebilir. Herhangi bir sorun olmayacaktır.
Ee, şimdi bu termostatlarla alakalı bir diğer husus daha söyleyeceğim sizlere. Bu termostatlarda iki çeşit vardır. Yazlık termostat ve kışlık termostat. Yazlık termostat aynı açık kalmış termostat gibidir. Motor e, devamlı olması gerekenden daha soğuk olur. Neden? E, hararet sorunu olan araçlarda aracın hararet yapmasını engellemek adına termostat devamlı motora soğuk su verir. Ki araç hararet yapmasın diye yazlık termostatın görevi budur. Kışlık termostat ise aracın orijinal termostatıdır. Yani her daim olması gereken termostattır aslında. E, kışlık termostat normal seyrinde çalışır. Eğer ki kışın yazlık termostat kullanırsanız aracınızın kaloriferi ılık ya da soğuk üfleyecektir. Bu sebeple e, yazın yazlık termostat kullanıyorsanız kışın da normal termostata geçmeniz gerekmektedir. Yoksa aracınızın kaloriferi e, ılık ya da soğuk üfleyecektir dediğim gibi. E, termostat ara, arızalıyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar arkadaşlar. Termostatın su kaçırması, termostatın açık kalması, e, termostatın kapalı kalması ile alakalı sorunlar bunlar. Yazlık termostatın işlevi bu, kışlık termostatın işlevi de bu ve termostatın yeri de bu. Bunu da sıklıkla soran oluyor işte termostat nerededir diye. Termostat radyatör ile motor bloğu arasındaki parçadır. Radyatör üst hortumu takip ettiğinizde ulaştığınız parçadır arkadaşlar. Bunu da böylece söyleyeyim. Ee, bu termostatla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.